Birçok bilim adamını, mimar ve sanatkarı bu şehir yetiştirdi. Ahlatlı alimler, arifler ve gönüllerleri Anadolu'ya İslam mührünün vurulmasında çok büyük rol oynamıştır. Yıllarca ihmal edilen bu hazineyi yeniden ayağa kaldırmanın boynumuzun borcu olduğu inancıyla hem eski mezarlıklarda hem şehirde kapsamlı çalışmalar başlattık. İşte bugün burada yapılan etkinlikle hem ecdadı yad ediyor hem bu toprakları ilelebet vatanımız olarak koruma irademizi tüm dünyaya tekrar tekrar haykırıyoruz. Biz iki bin yirmi üç hedefleriyle ülkemizi hak ettiği demokrasi ve kalkınma seviyesine getirmek için var gücümüzle mücadele ettik, ediyoruz. Sizlere de iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir vizyonlarıyla Türkiye'yi her bakımdan dünyanın en güçlü ülkeleri arasında ilk sıralara yerleştirme görevini miras bırakıyoruz. İnsanların hayatlarında çok uzun gibi gözüken otuz yıllık, elli yıllık dönemler milletlerin ve devletlerin tarihinde oldukça kısa sürelerdir. Bu kısa süreleri hakkıyla değerlendirdiğimizde milletimizin ve devletimizin önünde asırlar ötesine uzanan bir ışık yaktığımızı unutmamalıyız. Biz geçtiğimiz on dokuz yılda nasıl Cumhuriyet tarihinde yapılanların beş katı, on katı hizmeti ülkemize kazandırmışsak, gençlerimizin çok daha büyük başarılara imza atacağından şüphe duymuyorum. Gençlerimizin gözündeki azim ve kararlılık, birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize yönelik saldırıların hiçbirinin de başarıya ulaşamayacağının en büyük ispatıdır. Rabbime bana sizler gibi yol arkadaşları, dava arkadaşları, gönül yoldaşları nasip ettiği için ne kadar hamd etsem azdır. Değerli kardeşlerim, Malazgirt ve Ahlat'ta gerçekleştirdiğimiz programlar, Okçular Vakfımızın ve onlarla birlikte ülkemizin dört bir yanından gelen gençlerimizin sayesinde bugünkü canlılığına kavuşmuştur.
Beşinci yılına ulaşan bu programların salgın dönemindeki istisna haricinde her yıl daha bir coşkuyla, daha geniş katılımla, daha kapsamlı etkinliklerle zenginleştiğini görmekten memnuniyet duyuyorum. Artık yurt dışından misafirlerimizin de eşlik ettiği bu programların en güzel şekilde ifası için hem Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız, hem Gençlik ve Spor Bakanlığımız, hem İçişleri Bakanlığımız çok önemli altyapı yatırımlarını şu mekanda yapmışlardır. İşte bu gördüğünüz mekan, şu otağlar bunun en güzel ifadesidir. Geçtiğimiz yıl Ahlat Gençlik Kampı'nın açılışını yapmıştık. Bugün de Ahlat Millet Bahçesi'nin açılışını yapıyoruz. Yine bu vesileyle ilçemizde yapımı tamamlanan resmi otogarın açılışını gerçekleştiriyoruz. Bu eserlerin şehrimize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Millet Bahçemiz bütünüyle yüz altmış yedi bin metrekarelik bir alan üzerinde kuruludur. İçindeki Millet Kıraathanesi, peyzaj alanları, oba çadırları, gösteri alanları, türbünü, at ve okçuluk sporları üniteleri ve diğer hizmet birimleriyle Millet Bahçemiz gerçekten Ahlat'ın şanına layık bir eser oldu. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız tarafından yapılan maziden atiye kurduğumuz köprünün sembollerinden biri olduğuna inandığım bu eserin ülkemize kazandırılmasında emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Tabii bu eserleri ve gerisindeki manayı görebilmek için gören göz, işiten kulak, hakikatleri ifade edebilecek dil, en önemlisi ülke ve millet sevdasıyla dolu bir yürek lazımdır. Hamdolsun milletimizle on dokuz yıldır aynı istikamete baktığımız, aynı hayalleri paylaştığımız, aynı hedeflerin peşinden gittiğimiz, aynı mücadeleleri verdiğimiz için ülkemizi hep ileriye taşıdık.
Bu şekilde sahip olduğumuz sağlam altyapının üzerinde büyük ve güçlü Türkiye'nin inşası yolundaki yürüyüşümüze ne vesayetin oyunları, ne terör örgütlerinin saldırıları, ne darbecilerin girişimleri, ne ekonomik tetikçilerin tuzakları engel olabildi. Küresel siyasi ve ekonomik düzenin yeniden yapılanma sürecinde ülkemizin bu gücünün önemini çok daha iyi görüyoruz. Dün kendi sınırları içinde adeta varlık yokluk mücadelesi veren bir ülkeden bugün bölgesinde ve dünyada her kritik meselede söz sahibi bir ülkeye hamdolsun dönüştük. Gençlerimizle birlikte kendimiz ve tüm dostlarımız için inşa ettiğimiz güvenin, istikrarın, refahın, adaletin, vicdanın, ahlakın sembolü olan geleceğe inşallah çok az kaldı. Ülkemize yönelik saldırıların giderek biçim değiştirmesinin ve özellikle gençlerimizi hedef almasının gerisindeki sebep işte budur. Ve Cumhur İttifakı olarak geçmişte kimi zaman sağcı solcu diyerek, kimi zaman Alevi Sünni diyerek, kimi zaman ilerici gerici diyerek, kimi zaman Türk Kürt diyerek birbirine düşürmek istedikleri gençlerimiz bu defa oyuna gelmemiştir, gelmeyecektir ve Cumhur İttifakı olarak karşılarında dimdik bizleri görecektir. En son P K K ve FETÖ hadiseleri bize gençlerimizin milli ve manevi değerlerle teçhizi, çağın gereği olan teknolojik kabiliyetlerle donanması, kendilerini geliştirebilecekleri her alanda önlerinin açılması konusunda en küçük eksik, gedik bırakmamamız gerektiğini gösteriyor. Artık hiç kimsenin, hiçbir kesimin, hiçbir gücün ülkemize, milletimize, gençlerimize böyle bir acı yaşatmasına, kayıplar verdirmesine Allah'ın izniyle müsaade etmeyeceğiz. İlhamını kendi medeniyetimizden alan iyi, güzel, doğru, hakka ve adalete uygun ne varsa hepsini de milletimizin emrine sunmak için daha çok çalışacağız. Kendi ülkelerinin ve milletlerinin felaketinden medet umanların aksine biz seksen dört milyon vatandaşımızın her birine layık olduğu hizmetleri sunmak, eserleri kazandırmak için tüm imkanları harekete geçiriyoruz. İşte Doğu Karadeniz'de yapılanları gördünüz.
Öbür tarafta Bartın, Sinop, Kastamonu, buralarda yapılanları gördünüz. Bütün bu afetlerde anında adımlarımızı attık. Antalya'da, Muğla'da, bütün bu yangın felaketlerinde attığımız adımları gördünüz. Kaybedecek tek bir günümüzün, tek bir saatimizin, tek bir anımızın olmadığının bilinciyle mücadele bayrağını hep daha yukarıya taşıyarak yolumuza devam edeceğiz. Bu duygularla Anadolu'nun kapılarının İslam'a ve ecdada açılış sembolü olarak gördüğümüz Malazgirt Zaferi'nin dokuz yüz ellinci yıl dönümünü bir kez daha tebrik ediyoruz. Ahlat'ta bize gençlerimizle bu güzel buluşmayı sağlayan ve burada bizlerle birlikte olan herkese tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Bu vesileyle iki yıl önce elim bir trafik kazasında Dar-ı Beka'ya uğurladığımız Profesör Doktor Haluk Dursun hocamızı rahmetle yad ediyorum. Ömrünü kültüre, tarihe ve ülkemizin gençlerine adayan Haluk hocamızın mücadelesini çok daha ileriye taşımakta kararlıyız. Rabbim kendisini cennetiyle, cemaliyle müşerref kılsın diyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Malazgirt Zaferimizin dokuz yüz ellinci yıl dönümü etkinlikleri kapsamında Ahlat'ta misafir ettiğimiz Sayın Cumhurbaşkanımızı Han Otağı'na davet ediyoruz. Saygıdeğer hanımefendi Emine Erdoğan.